Devamı Osman Hatipoğlu'nu bir dinleyelim bakalım ne diyecek Osman. Nasıl bir mesaj alacağız? Devam edeceğiz inşallah.
Yerin, göğün ve arşın sahibi Yüce Allah'ın selamıyla. Kıyamet zor bir andır, zor bir zamandır. Kıyametten sonra haşrın, dirilmenin ne kadar aslında zor bir an olduğunu anlatmak için sizlere bir hadisten örnek vereceğim. İbn-i Semmak'ın rivayet ettiği bir hadiste Hazreti Peygamber der ki aleyhissalatü vesselam, kıyametten sonra insanlar dirilecekler. 1000 yıl karanlıkta kalacaklar. O gün diyor insanların en bahtiyarı ayaklarını basabilecek sağlam bir yer bulabilendir. Ve gene anlatan Hazreti Peygamber der ki, mümin olanlar, inanmış olanlar mahşere kalktıklarında mezarlarından la ilahe illallah diyerek kalkarlar. Ve bir rivayette daha der ki, inanan ve inanmayan her kul kalktığında tek bir kelime konuşacak. Ya Rabbi merhamet et. Çünkü inanan ve inanmayan herkes Yüce Allah'ın ahdinin gerçekleştiğini, dünyanın sona erdiğini ve bir mahşer aleminin kurulacağını, herkesin günahlarıyla ve sevaplarıyla baş başa kalacaklarını anladığı günün vehametidir bu. Biz dünya hayatında da bunu söylüyoruz. Ya Rabbi bizlere merhamet et. Çünkü biliyoruz ki Yüce Allah merhametiyle mükafat etmezse hiçbir kul cennetin kokusunu dahi alamayacaktır. Bunun en büyük örneği olarak Hazreti Peygamber'in sözüdür. Yüce Allah merhametiyle muamele etmeseydi ben dahi cennete giremezdim. Bunun bilincinde olarak yaşamak hepimizin boynunun borcudur. Yüce Mevlam'ın selamı hepinizin üzerine olsun.